Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi oynuyoruz. Yanımda kız olarak Sümeyye, Eslem, Günyel var.
Günü.
Erkek grubu ise ben. <laughs>
Bir de Ömer Ali.
Ve Ömer Ali.
Bir de Ömer ailesi. Ama bu küçük. Daha bir yaşında oldu mu bu?
Üç yaşında.
Kaç
Üç
Üç
yaşında?
yaşında.
yaşında.
üç yaşında mı?
Evet.
Bu PES iki bin yirmi çok güzel. O ama bu değişik ikide bir. Girelim, birazcık sesini kısmamız lazım da.
İnternet mi yok, bir şey oluyor.
İnternet var, internet var.
Aynen ya.
Annemin internetine bağlı ya, evet.
Şimdi kız sesini.
Ha.
Sesini dikkat.
Sen dans mı ediyorsun?
Tamam, sus. Aha arkadaşlar, maça giriyoruz şimdi.
Maça giriyorsun da maça.
Kulüp ya, çık çık.
Kızsana. Hmm.
Arkadaşlar maça giriyoruz. Direkt maç.
Aynen.
Klasman. Klasman oynuyoruz.
Uy kafam ağrıdı.
Ben
Ben bekleyelim ya.
Aksiyon maçı.
Geldim.
Arkadaşlar bakalım takımımız kim olacak?
Ben
yedi puanımız var.
Trabzon.
Susun.
Sessiz. Trabzon.
Beşiktaş geldi. Süper Lig'den ilk defa takım geldi. Şimdi hepiniz susuyorsunuz, ben maçıma başlıyorum. İzlemeseniz de olur, siz kızsınız ya.
Benim için Benim için
Şimdi ben kısmam lazım arkadaşlar.
Hiçbir
Sesi fullmüş bunun. Benim haberim yok.
E ben de dedim kız diye.
O zaman kısmamıza gerek yok. Yok. Şöyle dursun arkadaşlar. Ani duruş. Arkadaşlar bu oyun biraz bayağı kasıyor bu oyun arkadaşlar.
Allah.
Ama ben yine de gol atıp yenebiliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Baksanıza şu ses arkadaşlar. Böyle devam etmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü ben hep böyle devam ediyorum.
Ben hiç oynamam.
Ben oynarım.
Günah sen oynar mısın?
Sesi rahatsız edici.
Of arkadaşlar, şutumuzu çektik. Onlar da
Sesi rahatsız edici.
Sen oynar mısın?
Beşiktaş'la oynuyoruz arkadaşlar.
Hayır.
İlk, ilk Süper Lig takımım çıktı.
Ben de. Günah sen oynar mısın? Ben de değil.
Hiç kimse oynamaz.
Ben oynarım.
Biz. <laughs> Ömer oynar, büyüyünce oynar. Yüklersin büyüyünce bunu, oynarsın. Evet, en iyi şu an biz oynuyoruz. Beşiktaş oynayamıyor. Beyaz.
Acaba siz oynayabiliyor musunuz?
Of.
Sen oynuyor musun işte?
Hadi.
Oynamayacağım.
Of. Arkadaşlar atamadım be.
Kale.
Evet.
Günah.
Beşiktaş çok ezik arkadaşlar, Beşiktaş.
Ben oynamam.
Hızlı. Ben de oynamam.
Kim var burada Beşiktaş tutuyor? Beşiktaş tutanı ye.
Sen Murat? Ben tutmuyorum.
Şimdi fake atıyorum.
Sen Murat? Ben tutmuyorum.
Maradona sen var ya Maradona.
Evet arkadaşlar aldık Erikson. Bu sözleşmesini de çok uzattık. Artık satacağım onu.
Ben gidiyorum şimdi.
Niye Sümeyye gel şuraya.
Aşağı iniyorum.
Saklambaç oynasaydık daha iyi benim.
İstemiyorum.
Ee, hepiniz gidin şimdi. Hepiniz gidin.
Başka bir şey.
Ben de gidiyorum.
Halis sen gelsene.
Başka bir şey oynayalım. Yürü.
Arkadaşlar onlar gitti. Ben devam ediyorum. Şimdi alayım şunlardan da bir gole basayım arkadaşlar ya. Kim ya? Şimdi şuradan aldık topu arkadaşlar. doksanlık efsanevimizde topu aldık. Of, alamıyoruz ki biz topu bunlardan. Ben bırakacağım oyunu bek Beşiktaş. E, faul mü ne, offside mı? He, offside herhalde. Aa, offside'miş. Vur ileri. Vur ileri şöyle. Şunu at. Daha of. Hakem işaretini verdi. At. At. Atsana. Duran top. Evet. Heh. Yok. Ulan. E niye kullanmıyor bu arkadaşlar? Kullanamadık ki biz. Heh, kullan. Kullanamadık ki. Yok. Kendimiz kullanamadık. Maradona. Maradona. Arkadaşlar. Sesi kıssam olmaz da. Yok. Güzel vurdu ama. Karius kalede arkadaşlar. <laughs> Dakika yirmi sekiz. Arkadaşlar ya. Of. Oyun sinir bozuyor arkadaşlar ya. Şu ses olmasa tablet çok kasıyor arkadaşlar. Ya ama böyle bir şey olamaz. Ama oluyor. Maradona. Diego Maradona. Verdi. Boş. Değil. Şimdi değil. At. Offside. Kendi vursaydı daha iyiydi. Fazla offside'e kaldık. Bayağı offside'e. Şimdi devam etsin. Aleveymiş kaleci. Karius'a benzettiydim de. Fazla benzememiş. Maradona. Bona. Mara. Mara. Hadi Mara. Bir şey yap Mara. Yapıyor musun? La fazla vurma. Kim o? beş numara. Oho da altı dakikalık video ama ilk yarıda bitti. Evet. Arkadaşlar bu maçı alacağım ben. Bu maçı alacağım. Şöyle.
Ya ama duvar pası yapıyor. Oo, Ramos offside. Ben anladım ki offside mi? Bence değil. Diğer tarafa atacak o zaman. Yok. Arkadaşlar ben bu maçı gol atacağım. Koş. Hızlı ver. Hadi Maradona. Hadi. Ya ilk yarı bitti ya. Burada güzel çekiyor arkadaşlar ama. Maça başta seyirci yüzünden. Yok. Yok. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen. Bak bir günde bu kadar video atıyorum arkadaşlar. Bir gün. Bak sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Victor Moses bakın. Fenerli Victor'u. <gasps> Vur! Ay! Ya arkadaşlar ya. Vallahi sinirimi bozdular. Koş önünden. Yok. Adam Maradona oynattı. Yok. Güzel vurdu. Güzel vurdu Maradona arkadaşlar. Yok. Ben benim Maradona iş yok. İş. Aha. Bizim Maradona. Hiçbir şey yok onda ya. At, at. Gol! Arkadaşlar gol! Evet, altmışıncı dakika. Evet. Arkadaşlar gol attık. Geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ya gol attık. Just dediğine diye biri gol attı. Yok. Ben bilmiyorum. Hatta. Bu sefer kim asist yaptı bilmiyorum. Ha, doksanlık oyuncu asist yaptı. Gol atıyor, gol at yiyor. Ha, gol atıyor, asist yapıyor bir de üstüne. Hadi Maradona. Arkadaşlar iki mi geliyor? İki mi geliyor? Ya iki geliyor mu? Uş! Uş! Gol! Arkadaşlar gol! iki sıfır oldu. Arkadaşlar iki sıfır oldu. Arkadaşlar! İki gol ilk defa attım arkadaşlar. Aynı geliyor goller. Ama arkadaşlar nasıl buraya vurur? Son anda! Hop arkadaşlar! Arkadaşlar fake çaktım onları fake! Arkadaşlar lütfen abone olun ya. Çok mutluyum. İki gol attım arkadaşlar. beş iki gol. Orada da şut çekemedim. Beşiktaş sinirlendirdim. Biraz. Biraz sinirlenmiş olabilirler. Çünkü iki golü bir anda attım. Nedir bu filan diyorlardır. La Maradona da bu iş yaptı be.
Hadi arkadaşlar üç gelir mi? Gelmez yani. Öyle olmaz arkadaşlar. Şimdi şarjımız bitiyor arkadaşlar. O yüzden birazdan videoyu bitirmemiz lazım biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dakika yetmiş altı, on dakikalık videomuz şu an var. Of! Aferin oğlum. Aferin oğlum. Koş oğlum. Vur oğlum. üç sıfır. Arkadaşlar. İşte bu. Abi. Abi ilk defa üç sıfır öndeyim arkadaşlar. Beşiktaş'ı çıldırttım. Oh be. Bra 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 bra. Beşiktaş'ı çıldırttım. Maradona duble yaptı arkadaşlar. Maradona'ya bakalım bugün hat-trick yaptırabileceğiz mi? Ya Beşiktaş daha beni yenemezsin. üç puan üç golle alacağım şimdi. Ya da dört. Yok. dört olmaz bence. Oğlum onlar Maradona'larında bugün iş yoktu. Bence bugün çok kötüydü onlar arkadaşlar. Şöyle at. Şuraya da at. Evet, evet. Öyle, oraya değil ya. Oraya değil ama ya. Arkadaşlar bu maçı da kazandık biz. Maradona. Maradona bugün çok iş yaptı. Vuramadık arkadaşlar. on şut atmışım. Nasıl lan? Yok. Bugün çok güzel oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Beşiktaş'ı üç sıfır mağlup ediyoruz. üç üç. Maradona maçın adamı tabii ki de. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz arkadaşlar.